Abiler ablalar, hepiniz tekrardan bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Little World isimli bir oyun oynayacağız. Little World e, böceklere dönüşebileceğiniz, gördüğünüz böceklere dönüşebileceğiniz ve seviye atladıkça farklı böcekler olacağınız bir oyun kendisi. Ve neredeyse M M O oyunu denecek kadar açık, e, büyük bir dünyası var. Gördüğünüz gibi ben şu an neyim? Ben şu an Purple Arachnid. Bir örümcek türü herhalde. Çünkü örümceğe çok benziyor. Purple Arachnid isimli bir böceğim. Böceğim. Evet. Böceğim. Ee, gördüğünüz gibi etrafta mini boss denilebilecek kadar güçlü farklı yaratıklar var. Farklı böcekler var. Yılanlar var mesela, bakın gördüğünüz gibi arkamdaki. Ve bana tek atıyorlar. Ee, bu oyunda seviye kasmak için birçok farklı yol var. Mesela şuralarda sandıklar çıkıyor. Her böyle yerde gördüğünüz gibi böyle sandıklar çıkıyor. Bu sandıklara vurarak X P alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi alttaki barı dolduruyorlar. Şu meyveleri toplayabilirsiniz. En çok muz meyvesi X P veriyor. Böyle sıralanıyor. Ee, ya da mini oyunlara katılabilirsiniz. Bu sayede seviye kasmış olursunuz. Neyse, e, şimdi bu video e, geciktirilmiş bir video olacak daha doğrusu. Belki bu videoyu yüklemeyeyim de bir aksaklık olur. Yüklemem de. E, bu yüzden videoyu çok az uzun tutmayı düşünüyorum. Kısa tutmayı düşünüyorum daha doğrusu olabildiğince. Mesela e, gördüğünüz gibi bu bossları keserekten yıldız alabiliyorsunuz. Ve bu yıldızlar da şuradan mağazadan kendinize boostlayabiliyorsunuz. Mesela iki kat tecrübe puanı, iki kat hasar ve iki kat can. Böyle değişik değişik mini game'ler var. Sadece birinci olana e, X P veya şey geliyor. Veriyorlar. İşte e, ondan sonra e, bu bossları keserekten dediğim gibi bu yıldızları kazanabiliyorsunuz. Şimdi devam edelim. Gördüğünüz gibi burada değişik değişik yaratıklar var. Mesela burada çok garip bir yaratık var. Evil Peeling adı veriliyor. Evil Peeling neyse artık. Neyse şu kutuyu biraz sıralım. Bu kutular da sıralanıyor. Belli bir şeye göre sıralanıyorlar. Mesela bu Legendary, yani efsanevi kutu. Böyle böyle doldurarak seviyeleri atlıyorsunuz. Ben burada size göstermediğim aşırı fazla böcek olduğu için ben e, Bunları bir sonraki Little World videosunda sizlere göstereceğim. De teker teker tiplerini göstereceğim. İsimlerini çevirmeye çalışacağım olabildiğince. Böyle böyle gördüğünüz gibi değişik. Bu da çok korkutucu görünümde Reaper adı verilen böcekler var. Böcekler var. Böyle böyle gideceğiz ta ki şu kırık ayak olduğunu düşündüğüm şu arkadaşlara kadar. Hatta şu arkadaşlara kadar. İki başlı akrep. Yok, iki kuyruklu akreplere kadar. Böyle böyle devam edeceğiz. Tam şimdi ben bu videoyu biraz kısa tutacağım da ilk önce bir mini game'e mi girsek? Yok ya, girmeyelim şimdi. Sonraki videoda zaten son seviye olma çabasını daha şey yapacağız. Ayrıca bu arkamda gezen arkadaş da köpek balığı. Bunlar size boostluyor. Mesela gördüğünüz gibi bu ben son seviyeye getirdim. Bu yüzden yüzde elli beş can, yüzde elli beş hız, yüzde elli beş e, tecrübe puanı yüzde elli beş, saldırı yüzde elli beş ve zıplama yüzde elli beş veriyor. Böyle şey yaptığımda Legendary'e gidiyor. He. Click a pet. Ha, evolve desek. Ha, iki tane pet lazım önce. İki tane bundan lazım galiba. Neyse bir seviyeye atlayalım. Bakalım nasıl bir örümcek olacağız. Şöyle box kısmından. Çöl tarantulası. Üf. Bu sağlam vuruyordur ha. Bakın çok güzel bir tipi var. Altın gibi maşallah. Pırıl pırıl. Bakalım. Üf, statsları da bayağı iyi. Bakın yirmi iki koşu hızı, beş bin beş yüz altmış bir canı, elli zıplaması ve sekiz yüz otuz beşte vuruşu var. Tabi yüzde elli beş arttığına göre bakalım. Vuramadık, göremedik ki pardon. Göremedik ki. Şöyle bir arkadaşı kıstırsam buraya. Çeksem böyle. Kalkana. Yok ki burada kimse. Aa, burada var. Pişt, reis. Pişt, hey. Gelsene. Gelene kadar akşam olur derken oğlum gel lan. Gelin lan. Beyler. Bak, gel. bin iki yüz otuz dokuz vuruyor. Do, pardon bin üç yüz vuruyor. Gayet güzel abi. Ben şimdilik videoyu kapatıyorum. Hepinize sonraki bir videoda hoş görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.